Arkadaşlar merhaba. Bugün kanın yapısı ve kanın görevlerini inceleyeceğiz. Öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyor ki yetişkin sağlıklı bir bireyde ortalama dört ile beş litre kadar kan bulunuyor ve kan bizim hayati sıvımız. Neden hayati sıvımız diyoruz? İçerisinde birçok antikorları, vitaminleri, hormonları, mineralleri ve hatta bazı monomerleri kan dolaşımı aracılığıyla taşıyoruz. Ve daha önemlisi oksijen ve karbondioksit taşınımını da neyle yapıyoruz? Yine kan aracılığıyla yapıyoruz. O zaman kanın görevlerine baktığımızda kanın bir taşıma görevi var, düzenleme görevi var, savunma ve koruma görevi var. Şimdi kanın düzenleme görevi var. Bir kere damar içerisinde kanı sürekli döndürerek vücut sıcaklığımızı ayarlıyoruz. Asit baz dengesini ayarlıyoruz. Ozmotik dengeyi yine aracılığıyla ayarlıyoruz. Bunun dışında kan hücrelerimiz içerisinde alyuvarlarımız, akyuvarlarımız ve e, birazdan göreceğimiz kan pulcuklarımız var. Biz kanın içerisindeki akyuvarlar aracılığıyla yine ne yapıyoruz? Bir antikor üretimine giriyoruz ve antikor üreterek ya da üretmeyerek e, zararlı patojenlere karşı, yani antijen görevi gören yapılara karşı bir savunma görevi gösteriyoruz. Yine kan aracılığıyla. Bunun dışında kanın koruma görevi var. Herhangi bir damar zedelenmesi, damar duvarında bir zedelenme meydana gelirse az önce söylediğimiz gibi trombositler, yani kan pulcuklarımız aracılığıyla kan pıhtılaşma faktörlerini aktif ederek damar içerisindeki yaralanmayı kanı aldık, bir tüpe koyduk ve santrifüj dediğimiz bir cihazda kanı molekül ağırlıklarına göre bu tüpün içerisinde ayrıştırmış olduk. Ve en dipte baktığımızda al yuvarlarımız yüzde kırk beş oranla dibe çöküyorlar. Ve al yuvarlarımızın içerisinde bildiğimiz üzere hemoglobin var ve hemoglobinin yapısında da demir atomları var ve bu demir atomlarının ağırlığı sebebiyle en alt kısma çöktüler. Bunun dışında hemen yukarıda yüzde birlik dilimde akyuvarlar ve kan pulcukları dediğimiz pıhtılaşma faktörlerini göreceğiz. Tabii akyuvarlar e, vücutta bir antijen varsa antijenin artışıyla beraber yine miktarlarını ve sayılarını artırabilir. Plazma dediğimiz en yukarıda şeffaf sarı renkli bir e, tabaka göreceğiz. Bu tabaka içerisinde hormonlar, vitaminler, antikorlarımız, albümin, globulin ve fibrinojen dediğimiz büyük kan proteinlerimiz ve geri kalan kısmı da sudan oluşan bir karışım var. Bu karışımın hemen üstünde oldukça şeffaf bir yapıda gözüken serum var, kan serumu ve biz kan serumu için şunu diyeceğiz. Kan plazmasının fibrinojenden arındırılmış kısmıdır diyeceğiz. Lütfen burayı unutmuyoruz. Serum dediğimiz şey plazmanın fibrinojenden arındırılmış kısmıdır. Peki biz dedik ki plazma sıvısının büyük bir kısmını su oluşturuyor ama içerisinde hormonlar, bazı enzimler bulunur. Fakat sindirim enzimlerini asla kan dolaşımı içerisinde göremeyeceğim. O zaman size çeldirici olarak sorulabilen sindirim enzimlerinin asla ve asla kan plazması içerisinde yer almadığını bilmeniz önemli. Bunun dışında dedik ki bazı monomerler de var. İşte glikozlar, bazı amino asitler gibi, vitaminler gibi. Bunun dışında mineraller ve iyonlar bolca yine plazma sıvısının içerisinde bulunuyor ve var olan bu iyonlar plazma sıvısının ortalama yedi nokta dört P H'da, yani nötr bir P H'da tutulmasını sağlıyor ve kanın ozmotik basıncını, özellikle zar geçirgenliğinin ayarlanmasında yine iyonlardan yardım alacağız. Plazma proteinleri bizim için önemli. Hatırlıyorsanız Starling hipotezinde de konuştuk ve Starling hipotezi içerisinde şunu dedik. Kanın ozmotik basıncı hep sabittir ve kanın ozmotik basıncının sabit olmasını sağlayan şey damar içerisine, e, damar içerisinden damar dışarısına çıkamayan kan proteinleri ve kan hücreleri benim ozmotik basıncımın sabit kalmasını sağlıyor dedik. İşte bu büyük kan proteinleri, albümin, e, fibrinojen ve e, globulin bize şunu sağlıyor. E, hem kan basıncını sabit tutuyorlar, hem fibrinojene birazdan kan pıhtılaşma faktörleri içerisindeki e, rolünü konuşuyor olacağız. Farklı farklı görevleri var. Asla damar dışına çıkamıyorlar ve temel görevi dediğim gibi kanın ozmotik basıncının ayarlanması ve bu üç büyük kan proteini de karaciğer hücrelerinden sentezleniyor. Bunun hücreleri var dedik. Biz kan hücrelerimizi aslında üçe ayırdık. Dedik ki al yuvarlarımız, ak yuvarlarımız ve kan pulcuklarımızdan oluşan bir sistem var dedik. Şimdi bunları konuşacak olursak al yuvarlarımız yani eritrositlerimiz. Eritrositler en çok bulunan kan hücrelerimiz. Oksijeni ve karbondioksit taşıyan e, kırmızı renkli olan hücrelerimiz. E, bu hücrelerimiz özellikle embriyonik dönemde karaciğer ve dalakta üretiliyorken erişkinlik döneminde kırmızı kemik iliğinden üretilecekler. Ortalama yüz yirmi gün kadar yaşam ömürleri var ve yüz yirmi günlük yaşam süresini tamamlayan al yuvarlarım yine karaciğer ve dalakta parçalanacaklar.
Şimdi bu hücreler aktif olarak hareket edebilen hücreler değil. Kanın akışı yönünde hareket ederler. Pasif bir hareketleri var ve ilk oluştuklarında çekirdekleri var. Ve zamanla çekirdeklerini kaybederek bu görselde de gördüğünüz gibi ortasına basılmış bir e, hücresel yapı kazanıyorlar. Yine damar dışına çıkamayan önemli hücrelerden birisidir alyuvarlar ve bu sayede yine kan basıncının, e, kan ozmotik basıncının sabit kalmasını sağlıyorlar. Şimdi e, biz bu hücreler dedik ki olgunlaştıklarında çekirdeklerini kaybediyorlar ve çekirdeklerin yanında bazı organellerini de işte mitokondri gibi organellerini de kaybediyorlar. Tek amacı var, ne kadar fazla hemoglobini bu hücrenin içerisine hapsederse o kadar iyi. Çünkü o kadar çok karbondioksiti ve oksijeni taşıma kapasitesini arttırmış olacak. İşte burada çok küçük bir alanda bir sitoplazmik alan kalıyor. Bu sitoplazmik alan içerisinde genellikle solunum enzimleri var ve solunumu da içerisine oksijen taşımasına rağmen oksijensiz solunum şeklinde yapıyor ve oksijensiz solunum sonucunda ürettiği iki net A T P'si ile sadece kendisi için gerekli olan hayati fonksiyonlarda enerji harcamak için kullanıyor. Yani olgunlaşmış bir eritrositte bir çekirdek olmadığı için siz D N A sentezi göremezsiniz. Bir protein sentezi göremezsiniz çünkü çekirdekten kodlanan bir yapı yok ve ilgili organellerin çoğu yok. Oksijenli solunum göremezsiniz çünkü mitokondrisi yok. Tek amacı oksijeni ve karbondioksidi taşımak olan özelleşmiş bir hücre. İşte bu hemoglobinin yapısında da hem dediğimiz yapının içerisinde demir atomu var ve demir atomu sayesinde solunum gazlarının taşınmasına yardımcı oluyor.